Sohbet havasında konuşun istiyorsanız.
Hoş geldin Fatih.
Böyle deyince olmuyor işte. <laughs> Böyle deyince tıkanıyoruz.
Bu benden tıkalı.
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Çok fena, çok kötü anlar yaşayacağız birazdan.
Olabilir ya. Kesiyorlar nasıl olsa ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün size grafiker Fatih arkadaşla beraber ünlülerin ne gibi bir estetik geçirdiğini resimlerine bakarak konuşacağız.
Bilek hanımefendi ile başlıyorum şu anda. Hocam benim buradan gördüğüm kadarıyla bir çenede bir şeyler var.
Çenede ne var sence?
Jawline, jawline operasyonu geçmiş sanki.
Dolgu mu yaptırmış diyorsunuz? Bence çene çok değişmemiş. Biraz yaşlanmış kadın aslında. Aslında gençleşeceğine yaşlanmış ama burun estetiği var bak.
Burun da incelmiş, evet. Kaşta bir şeyler var.
Düşük bir burnu varmış daha önce gördüğün gibi. Sonradan bir yukarıya çıkmış o. Ondan sonra kaşlar kalınlaşmış. Oraya herhalde
Acaba yaşlanınca bir çökme mi olmuş anlayamadım da ben bilemedim.
şeyde mi? Kaşlarda mı diyorsun? Kalınlaşmış biraz sanki. Yani bir dudak dolgusu da var, değil mi?
Hocam emin değilim.
Sanki.
Güldüğü için de anlayamıyor olabiliriz ama gülünce
O da olabilir ama sanki biraz dolgunlaşmış gibi dudakları var. Şimdi bu bayan hangisi yeni sence?
şimdi Spears hanımefendi sağdaki sağdaki yeni hocam.
<laughs> Sağdaki yeni. Değil mi? Bu burnu biraz incelmiş kadının, değil mi? Biraz zayıflamış bence aynı zamanda.
Bir tek bu benim gördüğüm kadarıyla burunda.
Dişler aynı. Burun bir tek değil mi?
Evet.
Yanaklar aynı gibi. Çenesi aynı.
Dudaklar, kaşlar filan.
Evet, evet, evet.
Aynen.
Güzel. Gerçekten böyle miymiş Tom Cruise?
İlk hali buymuş.
<laughs> Evet, bayağı bir değişiklik var yani.
Bayağı bir operasyon geçirmiş.
Diş hekimleri de bayağı bir uğraşmış. Ne yapılmış buna ya?
Hocam daha çok böyle bir çene tarafında benim gördüğüm kadarıyla
O çene bence biraz ergen olmuş adam ya. Ergenlikten şeye geçmiş. Adamlığa geçmiş mi diyeyim yani <laughs> böyle. Diş var. Burun aynı bence burun. Kaşlar aynı. Biraz yaşlanmış tabii.
tabii o otuzlu yaşın verdiği o yüzünde oturmasıyla daha bir oturmuş hani o kusurlarda.
Evet. Daha daha da iyi olmuş tabii ki yani. Tabii. Bence bunda çok estetik yok. Öyle diyorum ben. Sen?
Ya hocam benim gördüğüm kadarıyla bir dişlerde bir daha bir o şey var mı?
Yani evet diş. Evet.
Ya bir de ben şuna inanıyorum hocam.
Tom Cruise
Bir erkeğin hani çok ekstrem bir durum olmadığı sürece bilemiyorum hani burunda bir sizce operasyona ihtiyacı var mı?
bazıları oluyor ya.
Ya mesela Tom Cruise da çok güzel duruyor.
Yani senin güzel ama <laughs> Tom Cruise'un da güzel.
Yani
Ama bazıları da var ki onun da olması lazım, ameliyat diyoruz yani. Son zamanlarda erkekler de kendine dikkat ediyor bence.
bilemiyorum. Ama evet bir yoğunluk da var evet.
Yani sonuçta imkanı varsa, hani kendini önemsiyorsa yapmasında fayda var bence de ama hani doğallıktan yanayız gene. Yani erkek erkek durmalı. Fe- feminen bir görüntüsü olmaması lazım. Erkekte de artık böyle estetik yönler dikkati çekiyor insanların. Yani ne bileyim pandemiden dolayı mıdır nedir, evde kapalı <laughs> kalıyorlar, hep aynalara bakmalar falan yani. Ya da bir arkadaşın sana bir şey söylüyor ya, senin işte Fatih burnun sanki biraz eğri mi ya da nefes alıyor musun? Ya geçen bir arkadaş botoks yaptırmış, biz de yaptırsak mı falan. Yani Ee, erkeklerde de bu şey artmaya başladı. Bence bakımlı erkek her zaman iyidir ya.
Belki bir üst dudak dolgusuna ihtiyacım olabilir. <laughs>
Vallahi şimdiye kadar hiç erkek müşteri olmadı <laughs> dudak dolgusu yaptıran. Ama elmacık olabilir.
Yok ama şey yapıyorum.
Yani temporal bölge dediğimiz yana, e, şey alın yanları olabilir.
Bunlar benim için mi?
Ya mesela bu adamın yakışıyor belki ama Tom Cruise'da görüyorsun şu maseter dediğimiz şeyler çıkıntılı. Hani erkeklerde olabilir ama biraz böyle burayı da alsak daha iyi olabilir gibime geliyor.
Evet.
O da botoks oluyor, bu maseter botoksu. Buradaki e, yüzün bu genişliğini biraz indirmek için olabilir.
Hocam.
E, işte Simpson'da ya yakından yine bunun da drop nose dediğimiz düşük burnu varmış.
Ashlee Simpson.
Burun ameliyatı olmuş. Dudak dolgusu olmuş. Çene yanları olmuş. Çok çıkıntılıymış çenesi gördüğün gibi. Değil mi?
Biraz kilo almış hocam. Ondan mı acaba öyle geliyor bize?
Hafif olabilir.
Hafif bir kilo almış.
Olabilir. Yani güzel olmuş bence. Başarılı. Bu.
Sosyal medya fenomeni Kylie Jenner. Bu bayağı bir operasyon geçirmiş gördüğüm kadarıyla.
Evet. Şimdi Kylie'da dudak dolgusu olmuş bak bir kere.
Nereden başlayalım hocam?
Yani bunun dudaklar dolmuş değil mi?
Baya. Evet, nereden başlayacağım ben bilemedim.
Kaşlar yani kalkmış ve kalınlaşmış gibi.
Çene bir törpülenmiş mi? Bir şey olmuş onun.
Çene yani o taraf dediğim gibi böyle bir zayıflık var ya, bişektomi dediğimiz yanaktan bir şeyler alınmış ya da bu maseter dolgusu yapılıp burası inceltilmiş olabilir.
Toparlamışlar. Çok güzel.
Belki bu da Photoshop da olabilir ha. Yani olamaz mı sence?
Hocam Photoshop olma ihtimali var ama e, bir diğer fotoğraflarını da incelememiz gerekiyor onu almamız için.
Bu görüntüler yani bu kadar incelme yani çenesinin sivri, evet bence de yani bakmak lazım diğer pozisyonlardan.
Çok görüyoruz. Bazılarında bu hastalık düzeyini çıkıyor. Estetik yapmak.
Evet. Ya bunun bunun sonu olmadığını söylüyoruz biz zaten yani.
Abartılıyor bir yerden sonra. Dövme gibi bir de birazcık.
Yani çok böyle oynamak her şeyle dezavantaj da olabilir bazen. Yani atıyorum burun yapıyorsun, bir tık bir tık şöyle olsaydı bir tıklar olmuyor. Yani her zaman hastalarıma ben söylerim, İyinin düşmanı mükemmelliktir diye. Yani o da böyle olsa, şu da böyle olsa olmuyor. Yani bir yerde bunu sonlandırmak gerekiyor. Ee, bunun sonu olmaz yoksa yani gerçekten hastanın sizi çok yönlendirmemesi lazım bence. Yani biraz da siz artık tamam böyle demeniz lazım. Yoksa o size hep bir daha da yapalım, biraz daha yapalım olmaz. Yani sonu olmaz bu işin. Hı.
Kişi dudak dolgusu yapıyor ve hani bir dönem sonra onun fazla olduğunu düşündüğü oluyor mu?
O zaman onun şeyi var. Eritebiliyoruz dolguyu yani. Fazla yaptığımız zaman burunda da yaparız.
Burunda mesela yapamıyoruz ama bunu. Yapılıyor mu?
Tabii. Eritebiliriz. Onun yani zehirin panzehiri var bizde yani eritebiliriz yaptığımız dolguyu. Ama işte az yapıyoruz sonuçta. Hani böyle belli kademe kademe yapıyoruz ya da hani hemen bir anda böyle şişirip bırakmıyoruz, öyle söyleyeyim.
Evet. Hmm. Hocam şimdiki fotoğrafımızda Megan Fox var. Megan Fox'la ilgili ben ilk önce şunu sormak istiyorum.
Megan, evet.
Yakın zamanda duymuş olduğum bir habere göre, sosyal medyada denk geldiğim bir şeye göre Megan Fox Makyaj stilini değiştirdiğini ve estetiğinin olmadığını söylüyor.
Evet. Evet. Hmm.
Sizce var mı? Ne, ne kadar haklı? Yani burada gördüğümüz fotoğrafta yaş farkı da var ama yaş farkı bu kadarlık bir değişiklik yapar mı sizce?
Var, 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 var. Megan Fox'ta bence dolgu var dudaklarında, görüyorsun değil mi?
Hocam yani Photoshop değilse dolgudur bu yani.
Bence de.
Burada bir şeyler var.
Bir, iki burun da bence biraz ucu sivrileşmiş gibi duruyor ama ya pozisyondan da belki olabilir.
Hocam buradan buradan o kadar çok fark etmez bence.
Biraz yani evet evet edilmiyor.
Burunda mutlaka bir şeyler var burada.
Olabilir. Ama makyajla bunu kamufle etmek biraz zor bence yani. Dudak var ama. Hafif de jawline olabilir biraz. Yani orası sivrileşmiş gibi duruyor. Evet.
Hocam Scarlett Johansson.
Sanki gerçekten yok gibi bunda ya.
Ben de göremedim.
Yani burun aynı burun, dudaklar aynı, alın falan değil mi? Çene, elmacık kemikler.
Saç kesimi vesaire değiştiği için bir de birazcık yaşlı ilerleyince
Evet. Bu tamam, buna inanıyoruz. Bir şey yok bunun.
bunda estetik yok gibi.
Evet, evet. Estetik ünlülere baktık. Fatih Bey'le sağ olsun o da bize geldi.
Rica ederim hocam.
Teşekkür ederiz geldiği için.
Rica ederim hocam. Sağ olun. Böyle sık sık çağırın, gelip böyle ben şey yaparım, atıp tutarım böyle.
Siz
Aslında.
tamam, bundan sonra beraberiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.